Kış aylarının en güzel tatlısı kabak tatlısı yapıyoruz. Kabaklarımızı ilk önce şimdi tenceremize koyuyoruz. Tenceremizde özellikle şöyle birer sıra olmasına dikkat edelim. Sonra üzerine de şekerimizi döküp on iki saat bekleteceğiz. bir kilogram kadar kabağım vardı arkadaşlar. Şimdi iki e, tava geldi. Üzerlerine şekerini de serpiyorum. Şöyle üzeri örtülecek şekilde. on iki saatin ardından kabaklarımızı ocağa aldık. Gördüğünüz gibi gayet güzel sulanmışlar. İçerisine hiç su koymadık. Bu kabağın kendi suyu. Şimdi bu şekilde kaynatacağız kabaklarımızı. Ama kısık ateşte kaynatacağız. Hiç karıştırmayacağız. Tamamen suyunu çekinceye kadar almayacağız ocaktan. Şimdi kapağını hafif açık bırakarak kapatıyoruz. Tamamen kapatırsanız kaynadığında taşma yapabilir. O yüzden bu şekilde kaynatıyoruz. Tamamen suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Tavadaki kabağımız oldu. Gördüğünüz gibi suyunu çekti artık. Şöyle sallayınca hareket ediyorlar. Yapışmadı. Tam şu an kıvamında. Altını kapatıyoruz ve kabaklarımızı fırın tepsisine alıyoruz. Kabaklarımızı bu şekilde alıyoruz. Direkt tepsiye dökmenizi tavsiye etmem. Çünkü içerisinde olan az bir su dahi olsa tepside yanıyor, güzel olmuyor o zaman. O yüzden bu şekilde alıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz kabaklarımızı. Kabaklarımızı tepsiye aldık. Şimdi fırına vereceğiz. Bir on on beş dakika fırında yüz seksen derecede bekleteceğiz. Kabaklar böyle biraz toparlanacak. Suyu içinde kalacak ama dışarısı böyle birazcık kıtırlaşacak. Ondan sonra alacağız. Fırından aldığınız ve soğuttuğunuz kabaklarınızı bu şekilde kaselere koyarak dondurucuda saklayabilirsiniz. Tüketmek istediğiniz zaman açıp bir on dakika bekletirsiniz. Zaten bu hemen kalkıyor. Çok böyle buzlamıyor. Sonra üzerine tahin dökerek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.